Rahat ol işine. He?
Bu Hatay'a has ismi tabiriyle Belan, Belen tava olarak adlandırılan bir yemeğimiz. Yani Hatay mutfağının Belen'e ait yöresel bir yemeği yani.
Hatay Belen'in meşhur e, bu meşhur tavası, kapya biberi, sarımsağımız, domatesimiz, soğanımız, en önemlisi iksiri, eritilmiş kuyruk yağımız, kuşbaşılık kuzu etimiz bu şekilde doğruyoruz.
Eritilmiş kuyruk yağı.
Jülyen. Yine aynı şekilde sarımsaklarımız falan da bu şekilde. Uzun yıllardır Belen'de tüketilen, yüz yılı aşkın bir tarihi olan bizim bildiğimiz e, Belen'in meşhur tescilli yemeğidir. E, içerisine tatlı kapya biber, acı köy biberi, soğan, sarımsak, kuzu eti, eritilmiş kuyruk yağı, domates, çeşitli baharatlar, karabiber, pul biber, tuz, e, köyde yapılan domates salçalarının sosundan yaptığımız suydan ekliyoruz. Ee, güzel bir e, enfes, herkesin tatması gerektiğini düşündüğümüz bir yemektir. Olmazsa olmazdır. Kiremit tavada olmazsa tadını e, yakalayamayız yani. Hatay'a geldiklerinde e, Belen tavasını yemeden gitmemeleri lazım. Yani olmazsa olmazdır. Zaten herkes de bilir, Türkiye genelinde e, bir ismi vardır Belen tavamızın. Hatay'a gelen herkesi bekliyoruz Belen tava yemeye. Kiremit tavalarda yaklaşık otuz beş kırk dakika pişmesi gerekiyor. Ocağın derecesi odun ateşinde olması lazım. iki yüz elli derece civarında. otuz beş kırk dakikada e, dinlene dinlene pişmesi gerekiyor. E, tavalarını sıcak pide yanında tabi olmazsa olmaz yine. O şekilde sunumunu yapıyoruz. E, yaklaşık ben on iki yıldır, otuz iki yaşındayım, on iki yıldır yiyecek hazırlama sektöründe çalışıyorum. İstanbul'dan, Ankara'dan, şehir dışından, hatta yurt dışından gelen Hataylılar, ziyaretçiler Belen tava yemeden kesinlikle buradan gitmiyorlar.
Tavamızı hazırladık. Belen tavamız iki yüz elli derece odun ateşinde yaklaşık otuz beş kırk dakika dinlene dinlene çevire çevire pişirilmesi lazımdır. Buyur usta.
Güzel tadı. Ya buranın eti güzel zaten. Yani bir de ustası da iyi olunca iki güzel bir araya gelince mükemmel oluyor. Ben çok beğendim.
Ankara'dan geldik. Belen tavasıyla buluştuk. Tadı ve lezzeti çok mükemmel. Tavsiye ederim.